In the lungs inside you, and the blackened eyes make my way into your mind. Just to know what you knew. Restless every.
Düştüm ya kankam, nasıl düşmedim? Ya silahım olsaydı hepsini bitirmiştim de kendime güvenemedim.
Abi
S K S'nin on mermisi var. Bir, yani birini düşürsem biri vuracak.
be Berili nasıl vuruyor abi, böyle bir şey yok ya. Mükemmel bir hasar veriyor herif ya. İşte
Hepsini onları falan bayılttım ben. Bile bile üstlerine gitmedim sizi e, restlemek için siz, üstlerine gitmedim yani.
kask falan yok ya. Bu arada kalabalık.
Burayı alacağız. Ne olursa olsun.
Düşman görüldü. Düşman görüldü.
Onu bıktırdım.
I need a weapon. I need a weapon.
Allah şu an herkesin ihtiyacı var. Bah düşmedi herif ya.
Baygını.
Düştü mü o oradaki?
Oradaki düştü düştü.
Iron Sight'ına sokayım. Amına kodum.
Bir skopum olsa lazer
Gel. Sorma lazer olsa. Gel kahve gel. Ya hadi be. Bak. Çok sinirlendim sana. Ya şaka mı bu ya? Allah Allah. Benim bütün sinirlerimi tepemi fırlattırdı herif ya. Sinirlendikçe daha kötü oynuyorum. Rahat oynamam lazım.
sola geçti. Sağa doğru geçtiler şuradan.
Enemies ahead. Enemies ahead.
Vallahi bende S on iki K var.
Silah seslerine doğru geçti.
Şunu alayım da ben mermisini.
Arkamızda var ha.
Hmm, duydum.
Düşman görüldü. Düşman görüldü.
Bana deniyor çakalın biri de.
Bak ya.
Ya ben ne kadar salak böyle mal gibi ortadan gitmeye bıkmadım ben ya. Hayvan gibi ortadan gidiyorum ya. Geri zekalı gibi. Uf. Geldi geldi sal. Salma. Görmedi Kamil. Yaşar geri oyna. Düşürdüm bunu ben. Bekle can basıp seni alacağım. Ramazan abi düşmüş.
Size geliyor beyler.
Gel kahpe.
Düşman görüldü. Düşman görüldü.
Beyler.
Arkadan biri atladı. Buraya doğru yaklaşıyor, dikkat. Şunu versen. Burada biri var, dikkat edin. Şeyin altında hemen gördüm. Şurada. Hemen benim altımda. Selamun aleyküm. Aleyküm selam değil. Kardeş niye kızdın bu kadar açıkçası? Cam basacağım. İşimi garantiye almam lazım. Karşıdan sıkan var.
Sola, sola dikkat. Aynen aynen. Oraya dikkat kankam.
Ya senin ağzına sıçayım ya.
Varsa bir beş elli altı biraz.
Gel acı. Attım. Headshot'ı var bu arada o adamın.
Geliyorum Murat.
Şurada ya, şeyde hemen çimin orada.
Enemies ahead. Enemies ahead.
Yok gitmeyeceğim ya. Açıktan açıktan.
Headshot var.
Benden neymişti?
Ben ben basıyorum kankam ya.
Kask, kask yok onda. Ben de basıyorum. Gel le gel gel, neredesin? Çık şimdi. Uzaktan uzaktan sıkmaya benziyor mu? Kaçma kaçma.
Need a helmet.
Helal.
Çakal ya. Sinirlerimi bozuyor.
Temiz temiz.
Hop. Dikkat.
Ha. Öldü öldü. Öldü kankam öldü.
Düşürdü beni Kamil. Nereden vurdu o ya? O kenardan.
Direkt hangarın şuradan dışından vurdu.
Enemies ahead. Enemies ahead.
İyi ki tek gitmemişsin.
Abi adam karla bir tane vurdu. Yüzde otuz canım falan kaldı.
Kaskın yeleğin yok mu? Benim kaskım yok. Bana olsaydı tek giderdim ben.
Var abi. İki, iki setim vardı. Benimki vurmuyor demek ki. Bu kadar. Ben üç tane vuruyorum çünkü önce düşüyor karla.
Karını alacağım bunu ya.
Karısını al onun, karısını.
Düşman görüldü. Düşman görüldü.
Kankam kitiniz mitiniz var mı ya? Hiçbir şeyim yok benim.
Hiçbir şey yok vallahi bende de. Hiçbir şey yok. Sargıları da attım.
Enemies ahead. Enemies ahead. I got supplies. I got supplies.
Hmm, evet tepede Kamil.
Bana atıyor ya, canım az ya.
Headshot'ı var. Body shot headshot canı bir. Oo burada da adamlar var, dikkat.
Headshot yedi, canı yok onun. Göstermezler kankam, canım az. Burada burada. Yakın.
Şurada da var da. Şuradan susturucuyla deniyordu, onu mu vurdunuz?
Aynen.
Düşman görüldü. Düşman görüldü.
Tepedeki arkaya doğru kaçtı. Burada adam hala.
Çok iyi.
Aga şunu vurdunuz sandım ben ya.
Abi Murat düştü. Ha o, o sen uzaktasın kanka.
Canı az ya bir. Bayağı vurdum. Abi yok ya.
Saate bakarsa öldü.
Yayın kapandı, sihirim bitti.
Saate bakıyor.
Bir can basmam lazım. Gel geri gel abi. Şu canı basayım, seni alıyorum. Tamam oluyor. Şimdi. O ne ya? O kadar yakına geldin mi sen ya? Canı onun bir yakındakinin. Abi bomba attım, gitmeyin oraya. Ya bu bombayı niye kendi atıyor? Anasını sikeyim bunu. Şurada adam bu arada. Yakın yakın şu, şu önümdeki ayağında hemen.
Şurada şurada.
Yakın var. Dikkat ayakta.
Şuradan.
Evet basıyorum orayı.
Bombalayacağım onu.
At at sen.
Bomba attım.
Güzel.
Helal size. Canım, canım yok ya. Kit varsa onda kankam getiririm size sana da.
Allah'cım kit yok da sargı atam gel.
Ha, Yaşar attı. Tamam Yaşar attı.
Tamam. Amına koyayım ne yatalak olduk be kardeşim ya. Yatmaktan oyun oynayamadık be.
dört x isteyen atarım.
dört x fazlaysa alırım ben bu arada.
Veririm. Hadi gidelim.
otuz kişi kaldı ama.
Araç var mı bakalım? Araç var mı bakalım?
Ben getiriyorum şimdi size.
I'm out. Need I'm ammo. Out on me. Need ammo on me. Düşman görüldü. Düşman görüldü.
Lan benim kaskım yok ya.
Acaba Ersin Yekinler falan da böyle mi ya? Yayından sonra anasını sikeyim bunu vurdu beni falan filan diye.
Düşman görüldü. Düşman görüldü.
Evet, orada da araba durmuş da.
Düşman görüldü. Düşman görüldü.
Boş herhalde ama ya. Önceden durmuş.
Kask yok mu buralarda ya?
Şunda iki level var.
Enemies ahead.
Gel gel buraya.
Ahead.
Tamam üç buldum ben. üç kask buldum burada.
Gördüm Yaşar'cığım, gördüm oğlum. Yok orada boş.
beş yedi altmış iki attım buraya bayağı.
Hı, drop'u önümüze attı.
Aynen şu sağ, sağ tarafa doğru at.
Enemies ahead. Enemies ahead.
Şurada tutuyordu az önce önümüzde. Suya mı attı onu? Dur bakalım şu köprüde. Rozhok falan doldur diyeceğim ama çok geç oldu ya. Belki gitmiş olabilirler. Hı, burada var. Çökelim bakalım ne varmış. Avuk. Drop'a geçiyorum. Adam var sanırım drop'ta, biraz kasıyor.
Var var. Ses ses duydum. Aynen orada.
Araba. Lan içeride kim? Araba geliyor, araba geliyor, araba geliyor. Arabaya dikkat, arabaya dikkat. Sefa'yı Sefa'yı çok vurdum.
Kanka burada sal sal. Tepenin arkasında şey yapsana.
Neredesin sen? Neredesin sen?
Bitirmesinler. Bitirecek bak. Şu tarafa geçeyim. Sisle. Heh. Aynen. Tamam. Tut tut. Tut, sıkıntı yok.
Duvar bagında adamlar. Ya nasıl vuramadık onları ya? Nasıl arabaya çarpıyor ki? Ya adam duvar bagında çatır çatır vuruyor bana amına koyayım. Bu nasıl şey ya? Allah Allah.
Gel geri.
Siz geride misiniz? Ben burada kaldım. Body yedi.
Kit. Al. Bir tane vardı. Attım onu da.
Onları vurmamız lazımdı ya. O arabayla geçerken bunlar. Böyle vuramayız bunları ki. Bir anlamı yok yani.
Ah be. O da yedi ya.
Oha, bomba kimden geldi? Bana bomba geliyor. Adamlar burada.
Yakın yaklaşmış birisi.
Bir dakika, bir dakika. Duymam lazım. Bak kahpeye bak kahpeye. Baygın arkadaşları da. Ya siz hayırdır ya. Samet oraya kaçabileceğine inanıyorsun değil mi sen Samet? Güzel inanıyorsun ama lakin kurtarmaz o seni.
Lan.
Bunlar biraz şımardı mı ne ya?
Ya baktan vuruyor. Ben vuramıyorum arkadaş ya.
Baktı işte. Onu diyorum ha. İki saattir öyle oluyor bana. Herif çatır çatır vuruyor. Ben bir sikimi yapamıyorum ya.
Açılıyor.
Evet açılıyor, fark ettim.
Abi aracı alıp gitmemiz lazım. Ne kask kaldı ne yelek kaldı.
Şu üsttekini bir düşürsek onun olayı bitiyor da. İşte bu kadar. Şimdi sakince bekleyelim. Bekle bekle bekle, yukarı çıkacak o.
Geldi geldi burada.
Enemies ahead. Enemies ahead.
Onları başkası mı sıkıyor ya? Yoksa sıkmıyor buranı. Giriyorum soldan. Önümde.
Şurada kanka.
Evet duydum.
Aynen. Bak tam info attığım yere bak.
Tamam. Şu sekizi ver de.
Bunlar T S K ha. Biliyorsunuz değil mi bunları? Bunlar loot'unu up çekelim şimdi.
Ya bunlar T S K olsa ne olur ya.
YouTuber kankam bunlar.
Bunların YouTube'luğunu yapayım ben.
YouTuber YouTuber.
Avellik bizde arabayla geçerken vuramadık orada adamları. Yoksa bu kadar bu kadar şey olmaması, uzamama, uzamazdı yani, imkanı yok.
Ben, ben sıkmadım, sıkamadım bile hiç.
Gahpetorlar. Gahpe.
I'm out. I'm Need out. Ammo. Need ammo.
Oğlum Yaşar bir doymadın lan. Gel al şuradan ne varsa topla.
Kask, kask yelek yok benim ya. Uçurdular amına.
Haydi gidek. Biri gene gelmiş artist dağa tepeye kadar bizim yanımıza.
Sen hayırdır de. <laughs>
Manyak ya.
Yelek melek bir şeyler yok mu ya?
Ben sana bir şey, bu drop'a bakmadılar bence ya. Gel bir bak. Sen al yeleğini falan filan. Ha bakılmış işte baba.
Geliyorum o zaman.
Kask var iki level. Yapma donma.
Olur olur, hepsi olur. Arabamız var tepede ya.
Araba var da benzini yok. Bir tekeri de patlak.
üç level kask var bunda, bir vuruşluk.
I'm out. Need I'm out. Ammo. Need ammo.
Oğlum her yerde mermi var, topla işte. Aa, Rozhok Tepe.
Aracın mermisi bitti mi?
Rozhok Tepe.
Değil.
Enemies ahead. Enemies ahead.
Mermisi diyorum.
O araba geliyor, araba geliyor.
Enemies ahead. Enemies ahead.
Sıkmıyorum, Rozhok Tepe'ye doğru çıkıyorlar.
Can topluyor.
Yalnız yerimiz çok kötü şu an, aşırı kötü.
Bir ses yapsaydık gelseydi.
Kanka yer şey yok. Alana girmemiz lazım. Rozhok Tepe'de iki tane araba oldu bununla birlikte. Şimdi onlar kapışacak. Arkadan girersek tokat ki. Şuradan mı? Sokulayım bakayım mevzulara.
Sesi geliyor mu? Ses var mı orada?
Tarama sesi falan yok da. Tepede adam var, bir de kasıyor. Araba var tepede. Kesin adam da oradadır.
Bir baygın yapalım.
Bir tane de üstü açık araba geçti buradan da. Durmamış herhalde. Şurada da patlayan bir araba var.
Enemies ahead. Enemies ahead.
Ha tepede adam, tepede. Ha vurdular adamı. Body yedi. Ağaçta.
Enemies ahead. Enemies ahead.
Adamlarda muazzam bir bug var şu an. Bir baygın. Çok güzel, iki baygın.
Baygın. İki baygın.
Bir de ben yaptım. Devam ki. Skull'la kapışıyordu bunlar bu arada, haberiniz olsun. Ben şimdi red zone'a düşeceğim var ya adamların önündeyken, gör bak. Deme de deme. Ben de bu şans varken.
Bombala kanka orayı.
Bombalıyorum.
Ha bit bitirdiler ya. Benim leşim geldi.
Benimki gelmedi.
Yo.
Gelmedi gelmedi. Önümdeler önümdeler önümde. M iki yüz kırk dokuz var, dikkat. Bombalı ağacı. Arka taraftaki ağaca doğru at. Oradalar. Buradan vurulma şansımız yüksek.
Enemies ahead. Enemies ahead.
Bir baygın. Tamam, öldüler şimdi. Sukul var, dikkat.
Helal Yaşar.
Sukul var.
Skull'u göremedim ama. Nereden at? Ha gördüm. Biri dışarıda.
Enemies ahead. Enemies ahead.
Ama bu iki üç kişi bunlar. Gencolar düşersem artık alırsınız beni. Headshot'ı var dışarıdakinin. Onunu avradını. Bu ne oğlum? Body shot attı ha. Headshot atmadı herif. A V M'si var. Bir dakika şunu da basayım. Alıyorum abi. Ya bir kulübe gibi bir yerden sıkıyor da.
Aynen kulübeye geçti biri.
Ha dışarıdaki. Şurada şurada.
Enemies ahead. Enemies ahead.
Aa nasıl headshot yemedi? Bak.
Bayıldı o.
Bu düştü değil mi? Tamam.
Enemies ahead. Enemies ahead.
Değil mi? Tamam. Koşuyor.
Geçiyor geçiyor. Yedi biraz.
Of, A V M'li gene bana vurdu.
Sağdan da atıyorlar.
üç kişiler üç. İkisi şurada.
Enemies ahead. Enemies ahead.
dört kişilermiş bu arada galiba. Alana girsek mi? Alana girsek mi? Ne diyorsunuz? Alana şey Yaşar arabaya getir Yaşar. Acil acil. Abi buraya gelin, buraya gelin.
Canı yok.
Sefa, Sefa, Ramazan abi buraya gelin. Çabuk çabuk çabuk. Alan geliyor, tek atacak.
Alan geliyor, tek atacak.
Son alan.
Son alan.
Adamlar vurmasın. Sefa koş Sefa.
Adamlar vurmasın.
Kanka alırız lan.
Kanka alanın içinde bekleyelim. Şuraya cover alalım. Alan dışındalar, sıkıntı yok. Geçirmeyin abi.
Mümkün değil geçemezler ya. Gelemezler oradan.
Benim yeleği kırdı bu arada yavşak.
Ne oldu Yaşar?
Abi git al al. Al. Başka takım bastı iyi mi?
Aynen.
Alanın içinde kapışıyorlar şu an ama bayağı vuruyor alan. Bak alana düşmeye başladılar. Çık. Şöyle görebilirsem çalacağım da alana düşenleri.
Enemies ahead. Enemies ahead.
Bah anasını be. Güzel.
Öldü öldü.
On numarası. İki kaldı. Devam.
Araç var burada, gelin.
Enemies ahead. Enemies ahead.
Güzel oyundu.
Önümüz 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 önümüz.
Nerede? Göremedim. Info.
Buradan kar attı biri.
Kar mı? Ben hiç duymadım.
Aa burada burada burada.
Enemies ahead. Enemies ahead.
Dursana kanka. Taşta dursana.
Gördüm. Biri baygın. <laughs> Adam var ya, taşın arkasına geçmedi Kur'an çarpsın. <laughs> Güzeldi.
Ya. Çok iyiydi ya bu.